Merhaba. Merhaba yapın arkadaşlarınıza. Esa bay bay yap. Ne yapıyorsunuz?
Film izliyoruz.
İstiklal Marşı'nı mı dinliyorsunuz?
Evet.
Aferin oğlum, sen ne yapıyorsun? Oğlum da puzzle yapıyor. Yapbozunu çözmeye çalışıyor. Yeni okuldan geldiler. Melek, bugün ne yaptınız anneciğim, onu bir kısar mısın?
Kapatayım. Şey yaptık, İstiklal Marşı yaptık.
Evet, Cumhuriyet Bayramı için kutladınız.
Bayramı yaptık.
Evet.
Ve bayrak verdiler. Bayrağı şöyle yaptık.
Evet.
Ondan sonra sınıfta oyun hamuru oynadık.
Evet.
Hatta kutusunu verdiler.
Peki oğlum, siz ne yaptınız güzel oğlum?
Ben de fotomu çözmeye çalışıyorum. Bir arkadaşım bana baktı oyuncak değil diye. Ondan
Melekciğim, bir kısar mısın kardeşim?
Ondan biraz oyuncak getirdim, biraz düşündüm.
Anladım oğlum. Meleğim, arkadaşlarına başka söylemek istediğim bir şey var mı? Ne oynadınız Cumhuriyet Bayramı için?
Arkadaşlar size Barbie'mi göstereyim mi?
Evet arkadaşlar, Barbie'leri çok var kızımın. Aa, bu çok güzel ya. Ve saçları da arkası parlak parlak. Çok güzel.
Böyle bakın arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, pembe, mavi, sarı. Bakalım şöyle anneciğim. Bakın ne kadar tatlı bir bebek. Elisa bak, çok tatlı değil mi anneciğim?
Çocuk
Melek ver anneciğim.
Annesini sana size göstereyim. Şu tatlı köpüşü.
Bu da kızım da bize sandalye gösteriyor.
Arkadaşlar isterseniz size
Ay, çok tatlı bir köpüş. Çok güzel köpüş.
Makyaj setimi göstereyim mi?
Evet, getir makyaj setini, arkadaşların görsün. Makyaj seti almıştık. Getir anneciğim arkadaşlar. Oğlum bay bay yap arkadaşlarına bakalım.
Arkadaşlar çok
Ay köpüş arkadaşlar. Çok tatlı bir köpek değil mi Elisa? Aa, kızım köpeği öpüyor.
Ne yapıyorsun?
Getir anneciğim.
Arkadaşlara bir de bir tane de söyleme. Tatlı şeyi göstereceğim.
Çok tatlı o da anneciğim. Arkadaşlar çok tatlı dondurmalı.
İsterseniz anne söyleyebilir misin tek tek?
Dondurmalı arkadaşlar makyaj setimiz.
Bunu göstereyim Santa gibi.
Bakın çok tatlı dondurma tarzında. Böyle buradan tutuyorsunuz arkadaşlar.
Yani öyle makyaj çocuklara iyi değil ama ara ara özel günlerde.
Arkadaşlar bir de şunu göstereyim.
Evet.
Bu kalem.
Kalem kutusu arkadaşlar Meleğin.
Bu Barbie'li.
Bu da Barbie'li kalem kutusu. Kalemlerini koyacak.
Bu da kalem kutusu.
Bu da kalem kutusu. Kapadokya.
Bu da oyuncak galiba.
Bir yengemiz verdi bunu bize. Bu da oyuncak kurt mu desem ne desem artık.
Adı ne ya?
Hadi arkadaşlarımıza bay bay yapalım.
Bilmiyorum anne. Arkadaşlar dur. Bir şey daha göstereyim.
Evet hadi.
Anneciğim tek tek koyabilir misin şunları?
Koyabiliriz anneciğim.
Arkadaşlara bir de rengini göstereyim. Tek tek rengini söyleyeyim. Bu beyaz, bu sarı.
Ya burada göstererek anneciğim.
Bu beyaz, bu sarı, bu kırmızı, bu pembe, bu ten rengi, bu da hani bu hangi renk?
Evet, evet. Evet. Beyaz gibi. Krem rengi karışık.
Beyaz. Krem rengi.
Arkadaşlarımıza bay bay yapalım.
Bu da ten rengi gene.
Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar dur hemen söyleyeyim. Bir tane pembe bir de şey var. Kahverengi.
Evet.
Bunun rengi nasılsa.
Evet arkadaşlarımıza bay bay yapalım.
Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Abone olun lütfen arkadaşlar.
Bay bay. Arkadaşlar.